Oy!
Oy!
Kanını yerde bırakmadım baba.
Ulan salak oğul, o mu öldürdü beni?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Bu patlamadı.
Vurdu seni, vurdu vurdu. Ah patlamadı.
Halka açık moruk. O da beni vur, o da beni vuracak bak.
Oy.
O da beni vuracak. <laughs> Vurma. Hadi bakalım katil. Hadi katil ben olayım ne olur be.
Ya bana hiç gelmedi ya.
<laughs> Direkt beyaz saçlıyı aldım. Geç. Kırmızı şortluyu al abi. Kırmızı şortluyu al abi.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Lan beni seçiyorlar. <laughs> Kırmızı şort diye ver. Kırmızı şort diye ver.
Tamam. Beraber. Aa ne alaka?
Aa. Kırmızı şort diye aldım, tamam.
Saçmalık.
Dur bakayım. Bana veren yok, tamam. Çok iyi. Şahane. Direkt free bir maç alıyorum. <laughs> Kardeş Allah rahmet eylesin, iyi adamdı ya.
Abi tanıştığıma çok memnun oldum seninle. Biz seninle bir daha görüşemezsek Allah şimdiden rahmet eylesin abi.
Yenge var.
Kim var?
<laughs> Yenge var.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Ya ya işte
Sağda.
Bir sigara versene.
geldi elime yapıştı. Biraz çirkin mirkin ama ne yaparsın? Olay sırasında kese kağıdı geçiriyoruz kardeşim. Yengen umarım beni vurmaz.
Umarım.
Vurma.
Aa beni vurdu.
Bana ne amına koyayım?
Yenge.
Yengesi lan karı.
Yenge.
Yenge.
Yenge ne yaptın?
Yengeni yengeni ye...
Yenge.
Ulan bu tip ne?
<laughs> Aa ninja kaplumbağa. Ah, oh helal be.
Ya arkadaş bizi yengesi yenge.
Yenge seç beni yenge.
Beni seçecek. Hatuna bak.
Aha.
Hatunum.
Hatuna bak. Hatun ne yap? Yenge ne yaptın?
İşte bak bana sin, sin, sinirli sinirli moruk, sinirli çaktırma, tamam bu seferlik olsun öyle şeyler.
Yenge.
Aldat a, a.
Abimi niye vurdun yenge?
<laughs>
Abisinin amına koyayım lan.
Aldattım biliyor musun? Barda yanlış kişilerle konuştum.
Tamam tamam inandım inandım tamam.
İstanbul'un sefiri Çakır'dır. Biat edin.
Biat et.
Masa başında da benim bak. Çakır şu an benim.
Ya hocam sen ne ayaksın?
Karşında da kız var abi.
İşte o, o da şey e, neydi lan, kimdi lan yenge, yengenin adı? Suzan mıydı?
E, e, neydi ya bakayım?
<laughs> Suzan mı?
Polat Alemdar.
Yengenin adı Polat Alemdar.
Alemdar eşi.
Sefir benim, ayağını denk alacak herkes. Hadi katil. Ne olur katil olsun. Ne olur katil gelsin. Ey oğul, kanımı dökenden çok fena intikam alasan.
Tamamdır baba.
Bak orada cesetim yatır.
Aga ne oluyor sana aga?
Bu, bu nereli amın, nereli amına nasıl konuşayım?
Kanın yerde kalmayacak.
Hop, o silah patlamadı, ananı satayım. <laughs> Hemen sarışını seç. Sarışını ben e, silahla öldüremediysem e, parmakla öldürürüm.
<laughs> Parmak.
<laughs> Parmaklayarak öldüreceğim.
<laughs>
Sarışın yaptı. Sok bıçağı, sok bıçağı.
Dur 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 bir dakika dur.
Ay.
Ya yok böyle bir şey.
Kardeşim yeme sen de hep aynısını yiyorsun. Moruk delikanlılık yapıyorum şu an kardeşim. <laughs> Bak o da beni vuracak şimdi.
Evet, net.
Net, fix, hiç şaşmaz. Onu vuracak bak. <laughs> O da onu vuracak.
Aha. Ben ben
Bak o da onu vuracak. Ay bir an bana sıkıyor sandım.
ben şu e, Nub'u e, keseceğim ya. Sinir oldum ona.